Herkese merhaba arkadaşlar. The Experiment 49'a hepiniz hoş geldiniz. Ne güzel telaffuz ettim lan. Kıskanmayın oğlum. Kudurun kudurun. Bu Türk yapımı bir korku oyunu. Yorumlarda birkaç kişi bu oyunu oynamamı istemişti. Sonra e-postada dolaşırken oyunun yapımcısının bu oyunu oynamamı rica ettiğini gördüm. Dedim o zaman oynayalım. Adı Furkan'dı galiba. Selam yollayalım. Hatta şurada yazıyor bak yapımcılar. Aynen Furkan Ersun'muş. Bugün anlamsız bir şekilde kendimi çok cesur ve korkusuz hissediyorum. Yedim bir şey mi dokundu ne? Kesin bu fotoğraftaki dişlek orospu evladı bizi kovalayacak, tipe bak amına. Dişlerinin arasına amını sikerim, bir kafa atarım var ya. Öldürür. Beni bununla bir kafese koyun. İkimiz de her şey serbest. Ben bunun amına koymazsam. Oyunun hikayesi şu. Birkaç kişi evde deney yaparken bir yaratık icat ediyor galiba. Siz evde denemeyiniz o yüzden. <laughs> Anladınız mı? Ve biz 911 acil durum hattında çalışıyoruz. Hani başınıza bir kaza bela gelince ambulansı, polisi arıyorsunuz ya, sizi bağlıyor. O birimde çalışıyoruz. Haydi başlayalım. 911 acil durumunuz nedir?
911 acil durumunuz nedir?
Yardım edin lütfen. Herkes ölü. Evimde bir şey var.
Ne?
Beni izliyor.
Sakin olun hanımefendi. Nerede olduğunuzu söyleyebilir misiniz?
Evimde.
Evin nerede? Asıl mesele o. Şapşal.
Ama bir şey var. O şey, o garip yaratık.
Siz yalnız mısınız? Evin içinde kimse var mı?
Yalnızım ama o var. O bozulmuş yaratık.
O kadın niye taksit taksit konuşuyor?
Hepsini öldürdü. Beni de öldürecek.
Tamam, sakin olun. Ekip hemen yolda. Kapıları kilitleyin, pencereleri kapatın. Nerede duruyorsunuz?
Üst katta tuvaletteyim.
Ve üzerinizde ne var?
Lütfen hızlı olun.
Kendinizi güvende tutmaya çalışın. Bizimle iletişimde kalın.
Beni gördü. Yanıma geliyor.
Bu kadın niye sanki biri arkada itekliyormuş gibi konuşuyor ya?
Yardım edin.
Aa! Bir şey oldu mu hanımefendi, iyi misiniz?
Hanımefendi, beni duyuyor musunuz? Hanımefendi!
Hanımefendi.
Siktir.
Alo.
Kim arıyorsun amına koy?
Ekip zamanında varamaz.
Üzerinizde ne var?
Bu işi direkt ben halledeyim.
Ya nasıl ekip zamanda varamaz amına koyayım? Ekibin en yakın ekibi bağlı yola işte kendisi gidiyor. Merhamet dedesi tuttu, kahramanlığı tuttu. Kadını duydu ya. Arabadan indim. Ya da bindim bilmiyorum. Deney 49. Evde çok sayıda ölü var demişti.
Kapı açık. Burada bir gariplik var.
Ekran niye gelmiyor? Hata mı oldu?
Tetikte olsam iyi olur.
Yoksa ben mi görmüyorum? Ha, gözlerim de zaten çok yüklendi. Evet, ben yukarı çıkıp banyoyu kontrol edeceğim. An itibariyle evdeyiz arkadaşlar. Ama bu ev bana hiç yabancı gelmedi. Sanki bu evi daha önce başka bir oyunda görmüş gibiyim. Şöyle yukarı çıkalım. Kadın yukarıda banyoda bağırıyordu. Umarım yaşıyordur. Bismillahirrahmanirrahim. Banyosu nerede ola ki? Burası mutfak galiba. Bu mu? Hayır, burası değil.
Açıldı mı lan? Kenkene. Ananın amını sikim, o ne? Gözüm hiç net görmüyor. Şu an göremiyorum. Kör oldum. Karşımda duran yaratık mıdır yoksa bir silüet midir? Ya arkadaş tek ne diye geliyorsun? Neyine güveniyorsun? Ammen evladı neyine güveniyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Kitaplar düştü. Olabilir. Rüzgarın azizliği. Pencereler açık galiba ondan düştü. Ve şu kamera niye böyle çekiyor amına koyayım? Yakın çekiyor ha. Bunun bir ayarı yok mu? Daha korkunç olması için böyle yapmışlar galiba. Kapıyı tekrar kapatalım. Arkamızdan biri yanımızdan bıçaklamasın. Burada işte değişik değişik bir insan yatak odasına niye bu adamın resmini asar ki? Bu adama bakıp nasıl zevke gelebilirsin ki? Düşün tam şurada pozisyon üzerindesin, şu adamı görüyorsun. Hemen benimki iner de amına. Aç şurayı. Burası açılmıyor. Çekmeceler. Ha bakalım. Deney sizin neyinize. Sonra da 911 acil durum. Ben en iyisi banyoya bakayım, burası değil. Çok ürküyorum arkadaşlar ya. Cesurluğum hepsi gitti bölüm başımdaki. Ben buraya gelmiş miydim? Lanet gelsin şeytana ve şeytan yolundan gidenlere. Bir de asmışlar. Amanızı sikim ben siz. Namussuz orospu çocuklar. Tüh! Amına kodumun evlatları. Anahtar kadın yanında olabilir de kadın nerede ki? 2 saattir banyoyu arıyorum ya. Bura mı acaba? <laughs> O ses nereden geldi? Aha da banyo. Hanımefendi yaşıyor musunuz? En son bir bağırdınız ama. Merhaba. <gasps> Küvette. Yaşayamıyor galiba arkadaşlar, ölmüş. Ay bir bakayım kadına, yazık olmuş ya. Oha. Allah taksiratını affetsin. Şurada bir anahtar var. Alalım yanımıza. Başka kimse var mı? Ben de öleceğim. Ben neyime güveniyorum ki? Birazdan zaten bu kadının yanına gideceğim. Şimdi bu anahtarı aldık. Nereye açacağız acaba? Merhaba. Canavar Bey, nasılsınız? Ben hayvan barınağından geliyorum. Size bir barınağa götüreceğiz. 3 öğün karnınızı doyuracağız. Hiç böyle saldırganlık yapmanıza gerek yok. O anahtar burayı mı açıyor? Aç. Kafamızı böyle ve böyle sola sağa çevirebiliyoruz. Niye böyle bir şey var onu da anlamadım. Envanter nasıl açılıyor? Anahtar. Yatak odası anahtarı. Kullan. Nasıl kullanılıyor bu? Burası yatak odası değil demek. Bak burası olabilir. Yatak odaları genelde üst katta olur. Açtık, bence de burasıymış. Haydi girelim içeriye. Canavar nerede acaba? Bir tarak var. Bu nedir? Kalem. Kendi kendine mi oynuyor? Allah'ım ya sabır. Burada bir not var. Oğlum bu Türk yapımı oyunda ben niye İngilizce not okuyorum? Annem işi nedeniyle çok tuhaf davranmaya başladı yazıyor notta. Bu kadar bütün cümlenin çevirisi bu mu? Mecbur yandan notu okuyalım. Bugün evin bazı yerlerine güvenlik önlemleri koymuş. My brother, benim kardeşim fazla endişeli değil ama annemle babam arasında between my mom and dad işler iyi gitmiyor diyor. Umuyorum ki her şey düzelir diyor. Yazık olmuş bu notu yazan, ölmemiştir umarım. Çocuk yazmış bu notu.
Ah. Pardon, müzikmiş arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ses mi çok açık acaba? Aşırı korktum. Bak ben polis arabasıyla gelmişim ama tek gelmişim. Çok ıssız bir bölgeye. Gidiyorum ya. Bir alt kata bakacağım ya da başka odalara filan. Ben en son ne zaman oynadım? Bir ay oldu ya böyle bir korku oyunu oynamayalı. O yüzden tedirginlik geldi arkadaşlar. Evin alt katındayız. Şömine de var evlerinde. Neyiniz etmiyor amına koyayım, şömineli eviniz var. Bir de yarrak kürek deneylerle uğraşıyorsunuz. Allah belanızı verdi işte. Gerçekten rahat duracaksın. Bir şey mi kıpırdadı lan? Burada da biri Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Oha. Sanırım akşam yemeği pek iyi geçmemiş. Akşam yemeği kendileri gibi görünüyor. Yaralandın mı heyecan? Üzüldüm be, kurtaramadım sizi. Şu an suçluluk hissediyorum. Şeyleri açalım, hızlı hızlı olalım arkadaşlar. Bari men. Buradaki şeyler niye açılmıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Sarah Williams anne, Jake Williams oğul, Emily Williams kız ve David Williams baba. Mutlu aile tablosu. 4 kişilik güzel bir aileleri varmış. Ama resimden de gördüğünüz üzere babası çok azgın bir insanmış gibi duruyor. Sanki günde 5 posta karısını atıyormuş gibi. Günahı boynuna, tabi günahını almayalım. Yine tam bir müzelik bir resim. Oğlum çok endişeliyim, o canavar nerede? Evlerin yok büyük amına koyayım. Sarayda yaşıyorlar. Piçler 4 kişi sarayda yaşıyor. Nereye gideyim? Bir kişi de burada mı ölmüş? Bu da baba olmalı herhalde. Babo, babo. Sen mi öldün? Bu adama saldıran bir insan mı? Bu adam mı bir kere lan? Böyle adam mı olur? Travesti miymiş lan bu? Adam değil, daha çok madam gibi duruyor. Makyaj yapmış amına. Ölmüş gitmiş, her neyse ölünün arkasından konuşmayalım. Başka kim öldürmüş? Dirilmezsin değil mi sen? Eğer bunu öldüren eksik öldürmüşse bu birden canlanmaya kalkışırsa ben öldürürüm bunun yerine. Burası da açıldı. Gireyim, sanki Counter oynuyorum amına koyayım. Böyle baka baka. Bir tane banyo da burada, iki banyoları varmış. Yavaş yavaş sinirlenmeye başlıyorum ama hiçbir şey çıkmıyor ya. Sonuçta ben de buraya insanları kurtarmaya geldim. Ceset toplamaya değil. Canavar da onu bilsin. Açıl. Buranın da bir anahtarı olmalı. Bu bedroom key dediğin amına koyayım. Ben hala yatak odasını bulamamışım galiba. Sik gibi sadece dolaşıyorum. Şuradan bir üst kata gideceğim tekrardan. Gerçekten ya. Bu ne böyle? Şurası mı acaba? Amını siktime evi labirenttir, insan kayboluyor. Ev koca bir salondan oluşuyor. Burayı aç. Niye açılmıyor burası? Yatak odası mı bura amına koyayım? Nasıl kullanacağım ben bu anahtarı, götüme mi sokayım? Kullansana bunu amına kodumun oğlu. Kilidi aç. Açtık be, sonunda açıldık. Önce sağ sonra sol tıklamamız lazımmış. Yatak odasına şimdi geldik oğlum.
Tamamdır. Hızlı hızlı ilerleme vakti. Bir not da burada var. Hemen bir okuyalım. Günlük rutin. Kahvaltı için malzemeleri hazırlayın. Çocukların çantalarını kontrol edin. Kitap, defter, su şişesi filan. David için kahve yapın. Üst kattaki yatak odalarını havalandırın. David'e kanser değmemiş. Kendi kahvesini yapsın, öyle değil mi? Bize ne ondan? Bir insan yatak odasına niye elbise serer ki kurutmak için? Yer mi yok? Koca eviniz var zaten, bir tane de çamaşır odası yapın kendinize. Bunlar sonradan parayı bulmuş bence. Böyle bir eve taşınmışlar. Belli nasıl harcayacağını, nasıl kullanacağını bilmemiş adam, kendi şaşırmış. Burada şifreli bir oda var. Deneyi burada yapmış olmalılar. Şifre ne ola ki? Nerede yazıyor ki? Yatağın altına mı koymuş yoksa burada bir yere koymuş diye. Öncesinde ben şifreyi kendim deneyebilir miyim? Olamaz. Şifreyi ben olsam nereye koyarım? Hemen tavana koymam. Bir dolabın üzeri olabilir mi? Dolabın üzeri. Dolaplar açılmıyor. Pencereler yok. Bir not defteri. Elime alamadım. Alamadım elime. Oy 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 oy. Burada bir sigorta var arkadaşlar. İki tane buji kayıp galiba. Onları bulunca elektriği açabileceğiz. Abi bana iki tane buji, bir tane Doritos çubuğun, 4 haneli bir kod ve bisküvit Ferabla lazım. Burada ben bir şey mi kaçırdım ya? Sen üzerinde şifre mifre yazıyor mu? İbnenin evladı yazmıyor.
Now, here's an emergency update from HelixGen Labs.
Aha işte Helix'in laboratuvarından bir acil durum güncellemesi.
Early this morning, an unexpected security breach occurred at their laboratory located outside the city.
Bu sabah erken saatlerde şehrin dışında bulunan laboratuvarında beklenmedik bir güvenlik ihlali meydana geldi. Ayrıntılar henüz açıklanmasa da yetkililer bölge sakinleri dikkatli olmalarını ve olağan dışı bir durum fark etmeleri anda güvenlik güçleriyle irtibata geçmelerini tavsiye ediyor.
While details have not been disclosed, authorities are advising local residents to remain vigilant and to contact security forces if they notice anything unusual. HelixGen Labs officials have reported that they are investigating the incident and working to bring the situation under control.
Helix'in laboratuvarları... O ses nereden geldi amına koyayım? Bu ayağını siktiğim. Sen yüzünden alt yazı okuyamadım ha.
Stay tuned for updates.
Güncellemeler için bizi izlemeye devam edin. İbnenin ayağını birden gördüm, dedim demek ki dünyanın sonu geldi. Dedim öldüm o anda. Bina amına koyayım, bina. Yok abicim yok, biz bir şeyleri kesinlikle eksik yaptık. Bir dolap var. Anahtar. Al şunu. Basement key. Depo anahtarı mı? Depo diyorum, Bodrum işte arkadaşlar. Bodrum'un anahtarını bulmamız iyi oldu. Birazdan oraya gidip bakacağım. Yine de başka bir şeyler var mı diye hızlıca araştırmaya devam ediyorum. Gözden kaçırdığımız bir şifre falan var mı diye. Bodrum nerede? Şurası mı acaba? Yüksek ihtimal buraya, evet. Kilidi aç. Ay! Ne oluyor amına koyayım? Canavar işte. Ben birden Bodrum'da mıyım şu an? Ne oldu? Işınlandım mı ya?
Allah'ım ya Rabbi. Bir şey gördüm az önce, orada bir canavar gördüm. Oyun yüklenmesinde mi bir hata oldu? Ben yemin ederim burada bir canavar gördüm. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok, bodruma gidelim. Kapı açılırken bir hata oldu herhalde. Gir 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 gir. Kimse var mı polis? Kaldırın elleri.
Kırın dizlerinizi, indirin külotlarınızı, abi geldi.
Burada da yine bir şifre. Buranın şeyi ne peki? Buraya bir kart okutmamız lazım. Buraya giriş izni kimin olabilir? Aile üyelerinin olabilir. Aile üyelerinin cesetlerinin yanında bir kart arayacağım arkadaşlar. Tekrardan yukarı gidip. Ondan sonra bu bodrumdaki yeri açmaya çalışacağım. Ya yok abicim, bir şeyler eksik. Ben yukarıda önce galiba o şifreyi çözmem lazım. Öncelikle arkadaşlar 4 haneli bir şifreyi bulmakla başlayalım. Her şey iç içe karıştı. Am göt dağıldı. Kaybediyoruz amına. Resmen kaybediyoruz canavara karşı. Ben bu nota tıklayamıyorum. Anladım. Önce şurası hangi odaydı? Bir dakika, bütün evdeki kağıtlara, küreklere tekrardan bakacağım. Bu ne böyle amına koyayım? Her yerde bir eksik var. Her yerde bir ıvır var, zıvır var. Ben niye hep aynı noktaya geliyorum amına kodumun evinde? Mal mıyım ben? Bu eksik iki tane sigortayı da acilen bulmamız lazım. Aklım durdu. Lan buradan çocuk odasına nasıl gidiliyor şu an? Gidiş var mı buradan? Böyle mi gidiliyor? He, sonunda be. Çocuk odasına bir daha bakacağım. Not mod vardı çünkü burada. Bu arada arkadaşlar ben kalem sandığım şey neymiş biliyor musunuz? Heh, bu bildiğin sigortanın parçasıymış. Böyle ele de alınıyor. Bir tanesini bulduk. Bunu gidip sigortaya takalım hemen. Koş koş koş, hızlı ol. Sigortanın yeri burasıydı. Yerleştirdim. Bir tane kaldı arkadaşlar. Ondan sonra ben bütün elektriğini açarız herhalde ki. Bir daha çocuk odasına bakacağım. Bakmamışım. Detaylı bakmamışım. Şifreler bu kağıtlardan birinde olabilir. Bunun arkasında bir şey yazmıyor. Emily'nin günlüğünde. Yatak odasında da bir not vardı. Nerede? Şu. Günlük rutin. Ha, bunun arkasında yazıyor arkadaşlar. 57 34. Ulan odanın içerisindeymiş. Tekrardan gittik aşağı, her tarafı açtık amına. 57 34. Aç bakalım, baba girsin. Yeter lan. Aa, deney yaptıkları oda burası değilmiş. Deneyi alt katta yapıyorlar. Burası sadece çalışma odası bence. A piece is missing. Sen mi canlandın amına koyayım? Bu müziği bir iptal edin. Buraya da tekrardan bir parça koymamız lazım. Bir şeyler eksikmiş. Buton koyacağız. Aa, şurada bir bilgisayar var. Aç kanka kasayı. Gerçi elektriğimiz de yok değil mi? Not buldum. Gizli deney raporu. Okuyalım bir. Deney 49. Proje özeti ve ilerleme raporu amaç. Hales amına kodumun laboratuvarın ismine kataf ya. Hexengens Lab.
Heliskin Deney 49 projesi bireyin genetik yapısını değiştirerek insanüstü hız, güç ve dayanıklılığa ulaşmayı amaçlıyor. Bir insanı canavar gibi yapmayı deneyemişler arkadaşlar. Üstün bir insan yapmaya çalışmışlar. Tövbe haşa. Konu kodu fiziksel özellikler. 2 metre 30 santim yüksekliğine ulaşmış bu yaptıkları deney sonucu o insan. Uzun ve güçlü kollara sahip olmuş, siyah gözleri, belirgin iskelet yapısı çıkmış ortaya. Psikolojik ve fiziksel özelliklerinde ciddi anormallikler kaydedilmiştir. Ancak deney sırasında kontrol kaybı ve bilişsel gerileme gözlemlendi. Durumu kontrolsüz saldırganlık ve öfke belirtileri deneyin davranışsal kontrolü zorlaştırıyor. Gözlerim görmüyor arkadaşlar. O yüzden böyle yazıları da çok küçük yazmışlar ya. Notlar. Proje ekibi deneyin belirli ışık ve ses dalga frekanslarına karşı hassasiyet gösterdiğini kaydetti. Canavarın ışığa ve sese duyarı varmış. Hemen bildiriyorum. Nereye bildireyim? Kartı buldum. Güvenlik kartını bu şekilde Bodrum'a inebiliriz arkadaşlar. Öbür sigorta parçasını da bulursak çok iyi olur. Buraya da bir buton eksik. Yaratık böyle bir şeye benziyor. Görseniz korkmayın yani bence. Haydi bismillah. Security kartı okut. Açılıyor. Güvenlik amacıyla kapalı kalması daha iyi olurdu bence. Bir resim de burada çizmişler. Şimdi arkadaşlar bu meşhur odaya geldik. Öncesinde şurada bir televizyon var. Ona bir bakalım.
First, use the Solaris device to stun.
Bu ne ya? Bir tane kaset var. Bir çalıştıralım hele, bize ne diyecek. Nasıl çalıştıracağız? Koy. Ekle.
To eliminate Experiment 49, use the Solaris and Excidium devices Devil.
Deney 49'u ortadan kaldırmak için Solaris ve Exitium cihazı geliştirmesini kullanın. Bu yaratığı bitirmenin yolunu anlatıyor.
First, use the Solaris device to stun Experiment 49.
Öncelikle deney 49'u sersemletmek için Solaris cihazını kullanın.
This device emits an intense burst of light, temporarily neutralizing it.
Bu cihaz yoğun bir ışık patlaması yayar ve geçici olarak nötralize eder.
Next, attach the Excidium device to the creature's body.
Sonra Exitium cihazını vücuda takın, yaratığa takın.
Once the device reaches 100% power, activate a high-frequency sound bomb. HelixGen Labs designed this technology to destroy the creature permanently.
Heliskin laboratuvarları bu teknolojiyi yaratığı kalıcı olarak yok etmek için tasarladı.
Follow the steps carefully and leave no detail overlooked.
Adımları dikkatlice izleyin ve hiçbir ayrıntıyı gözden kaçırmayın. Öncelikle canavarı arkadaşlar şey yapacağız. Şu silahla bayıltacağız. Alalım bunu Solaris cihazıyla. Ondan sonra bu Exitium denilen şeyi ona yapıştıracağız. Ama bunu açmak için bizim 3 tane anahtara ihtiyacımız varmış. Ne oluyor ya? Dur elime şu Exquisite Solaris cihazını alayım da. Ne olur ne olmaz. Burada da notlar var. Ay yanlışlıkla ateşledim amına koyayım. Mermisi bitti arkadaşlar. %100 olunca öbür mermisi gelecek. Her neyse şimdilik kullanmayalım. Not var, notu okuyacağız. Oku bakalım. 3 anahtarın da nerede olduğunu söylüyor. Kırmızı anahtar diyor ki ben oğlumun odasında. Mavi anahtar ise bunun çalışma odasında galiba. O bilgisayarın olduğu odada. Çalışma odasındaki şeyi bulmak için işte bu bodrumda bir tane bir parça varmış. Kasanın parçası. Onu bulmamız lazımmış. Yeşil anahtar neredeymiş? Behind my husband's favorite paintings. Kocamın favori resminin arkasında diyor. Kapatalım bunu. Burada da fotoğraflar var. Belki yerlerini belirtiyordur.
Dur bir dakika. Zaten bu kapıyı biliyoruz arkadaşlar. Bu kapıyı da biliyoruz. Favori resmi de şöminenin üzerindeki resimmiş. Tamam. Kapatalım. Burada bir anahtar var. Alt kattaki banyonun anahtarı olabilir. Çünkü orada kilitli bir yer vardı. Şu Solaris cihazını alalım. Her şeyi araştırmaya, bütün anahtarları bulmaya başlayalım. Öncelikle şöyle yapacağız. Ne oluyor amına koyayım? Bir müzik geldi, ben de bir şey geldi zannettim. Öncelikle bir parça bulmamız lazımmış. Bir kasanın parçası burada bir yerdeymiş. Bodrum'da dedi. Aha. Tam zamanda bulduk. Ver şunu. Ulan versene şunu amına. Bunu gidip üst kata çalışma odama takacağım. Haydi bakalım. Oğlum o canavarla karşılaşmayız umarım. Ne oluyor lan? Bir ses geldi sanki. Ay bunu bir yere çarpmanın sesiymiş. Gidelim yukarıya. O canavar karşımıza çıkacak mı acaba? Neyse. Bunu yerleştirelim de ilk önce. Çak. Çevir. Elimde de bu cihaz olsun, ne olur ne olmaz. Mavi anahtarı bulduk. Bunu götürelim önce. 3 anahtardan biri. Allah Allah. Onun bizi çok zorlayacak gibi. Birinci anahtarı gayet kolay bulduk. Çok güzel. Ananı sikim canavar. Bir dakika arkadaşlar. Benim silahım neredeydi? Orospunun çocuğu. Ting! Bayıldık. Çok güzel. Hızlı olalım. Ver şunu tekrardan. Bu çabuk uyanıyor arkadaşlar. Mavi anahtarı koy kaç. Mavi anahtarı koyduk. İkinci anahtar resmin arkasında dedi. Favori resminin arkasına bir bakalım. Favori resmi nerede peki? Şöminenin üzerinde demişti. Şurası. Çevirdim. Yani anahtar. Ha şurada. Bunu da bulduk. Bunu da koyalım. Oğlum o canavar niye öyle pişik gibi yürüyordu amına koyayım. Onunla biraz taşak geçelim mi? Onu bitirmeden önce onunla taşak geçeceğim. Uyanmamıştır umarım. Uyanmış orospunun evladı. Gel. Gel küçük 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 küçük. Gel. Gel oğlum. Nerede o? Gel baba kurban olmuş. Sığır amına koydum. Beni görmedi. Kaç kaç kaç. Bunu da yerleştir. La oğlum bunu da koy. Son bir tane kaldı. O da benim oğlumun odasında diyor. Oğlunun odasına gidelim. Ananı sikim, beni tenhada sıkıştırdı piç. Bir tane vurdu. Kaç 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 kaç. Solaris cihazım nerede? %42 şarjı var. Henüz daha bitiremiyorum. Lan pişik orospunun evladı. Çekil önümden, senin sülaleni yatırırım ha. Bitireceğim oğlum seni. Şşt. Yukarı gidiyor bir de amına kodum. Bir tane gizli bir kapı vardı ya bir yerde. Şimdi oraya gideceğiz. Üst katta. Haydi bakalım. <laughs> Oğlum gözüm hiçbir şey görmüyor ya. Gizli kapı neredeydi?
Buradaydı. Burayı açmam lazım. Burayı açamıyorum. Elektrik yok diye olabilir. Ben öbür elektriğin parçasını bulmam lazım. Bu berdoş gitseydi. Öbür buji nerede olabilir? Bir dakika. Bu anahtar şeyi açıyor arkadaşlar. Kilitli bir yeri açıyor da o kilitli yer banyoda olabilir. Burada gizli bir dolap vardı hatırlarsanız. Şurası. Aç bakalım. Kilidi aç. Buji buldum. Bunun sayede elektriği de açacağız. Pit canavar bizi görmesidir ya. Yukarısı çok dar da her yerde karşıma çıkıyor. İbnenin evladı. Sigortayı tak. Taktım. Son anahtar burada olabilir. Bak kapı kendiliğinden açıldı. Aynen de son anahtarı da bulduk arkadaşlar. O ibneyi bitirmem için sadece gidip aşağıdaki bombayı alıp onu bayıltıp üzerine takmak kaldı. Çok hızlı olmalıyım. Beni bir kere vurdu, yaraladı aslında. Umarım öldüremez. De ne zamandır karşıma çıkmıyor. Nerede bu? Beni gördü mü? Koş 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 koş. Şunu da tak. Haydin. Oho. Ver şimdi bunu. Solaris'i takacağım, sonra onun üzerine koyacağım. Gel bakalım. Nerede bu paytak falan, çok basit. Bayılt üzerine yerleştir. Sen bizi herhalde bu avladığın öküzlerle karıştırdın. Oğlum bunlar panik yapmış, sana karşı gelememiş. Biz bunlar gibi değiliz ki Bremen, neredesin sen? Bazen sinsice yaklaşıyor. Burada. Git gir yatak odasında seni bir sikeyim ben. Gım. Tamam, çok güzel. Bayılttık. Şu Solaris denilen zıkkımı koy bunun üzerine. Nereye gitti bu? Bu mu? Excudim. Taktım. Patlat. Patlat. Nasıl patlatılıyor bu excuy kızım? Oğlum zıkkımı koyduk onun üzerine de nasıl patlatılıyor onu bilmiyorum. Heh. Kullan. Allah Allah. Tamam, koydum üzerine tekrar. Ne oluyor şimdi? Ben kaçıyorum, evden çıkıyorum. Geri sayım var. <laughs> Yok oldu. Parçalarına ayrılmıştır o şimdi. O canavarı yok etmenin tek yolu buymuş. Ben de mi bayılmışım onunla beraber? Bana ne olmuş oğlum? Sabah olmuş lan. Gece gelmiştik ha. Hadi kaç git kaç git. Daha arabanı yememişken.
Hadi be abisi. Son. Neyse arkadaşlar, en azından kurtulduk. Canavar sandım kadar korkunç değildi. Nasıl diyeyim, çok komik koşuyordu. Oyunun gerilimiydi. İyi geriyordu da. Mesela bu canavar aniden bir sahnede karşımıza hızlı bir şekilde Resident Evil'daki gibi bir duvarı kırarak çıksa ya da ne bileyim bir tavandan bir şey düşse, birkaç tane daha öyle şeyler olsa daha korkutucu olabilirdi. Hikayesi iyi ama arkadaşlar, deney yapılmış. Ondan sonra biz de bunun özel silahıyla bunu bayıltıp öldürdük. Değişik, eğlenceli, kısa bir oyun oldu. Bu tarz farklı korku oyunlarının devamının gelmesini isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.